Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir anzanın. Üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbinden. Ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Havı dövülmüş yerlerine yüzümün büyük bir aşk yamadım. Hayır, yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Göz bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse göz Saydım, insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca Balkona yorgun çamaşırlar asmayı Ki uçlarından çile damlardı Güneşte nane kurutmayı Ben acılarımın başını Evcimen telaşlarla okşadım bayım bir pardesin bile olduğu için de kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittin. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşktan anlar bayım. içtim acım hafiflesin diye çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye sizin hiç bilmediğiniz bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim siz zehir nedir bilmezsiniz zehir aşkı bilir oysa sabayım. Ben işte Miraç gecelerinde Bir peygamberin kanatlarında teselli aradım Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım Geçen üç yıl boyunca Yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım Ülkem olmayan ülkemi Kayboluşumu aradım bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşündüm. Bir ters bir düz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşündüm. Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğrafını anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır. Ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı, kalbimin ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya, işte orada durun bayım. Islak, unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı aşk bilir yalnız. Aşk bilir yalnız.